Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar, mübarek Kurban Bayramınızı kutluyorum. Saygı sevgilerimi iletiyorum. Allah herkesin işlerini güçlerini rast getirsin. Bu işe gönül vermiş arkadaşların Allah emeğini karşılığını versin inşallah. Arkadaşlar, bu videoyu çekmemdeki amaç sizlere piyasada dönen dolaplardan ipuçları vererek uyandırmak istiyorum. Bunu bu işe gönül vermiş olduğum için sizlere bir uyandırmak amaçlı böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar, sosyal medyaya girdiğiniz zaman doğru yanlış bir ton videolar var. Efendim, bir ton düzenbaz senaryo üzerine yapılmış videolar var. Bunların arasından birkaç tanesinden böyle örnekleri vereceğim. Her gördüğünüz videoya itibar etmeyin. Her gördüğünüz çalışmalarda itibar etmeyiniz. Çoğu aldatıcı, çoğu ürün satmak peşinde, çoğu reklamını yapmak peşinde, çoğu işte YouTuber olmak peşinde. Buna benzer durumlar arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk önce eski bilgisayar kartları, telefon kartları, buna benzer hurda kartlardan bahsedeceğim. Örneğin misal vererek başlayacağım. Her zaman kumar oynatan kazanır. Kumar oynayanın cebindeki gider arkadaşlar. Bunu yazalım, bir tarafa koyalım. Eğer ki bir işte tecrübemiz yoksa karşınızdaki kumarcı her zaman kazanacaktır. Bundan bilginiz olsun. Önce her işte tecrübe. Tecrübemiz olmadığı bir işe görsel olarak hiçbir zaman inanmayalım. Hiçbir zaman yani yapmış olduğu şovmenliklere veya buna benzer şeylere inanmayalım. Örneğin atıyorum telefon kartlarından dünyanın altını çıkartıp gösteriyorlar. Mesela şöyle 50 gram karttan şunun iki kat büyüklüğünde, şu görmüş olduğunuz boncuğun iki kat büyüklüğünde altın çıkartıyorlar. Yani bunları herkes de göstermiyor. Gösterenler de bilin ki arkadaşlar ya hurdacıyla ortaktır. Yani telefon kartları alan hurdacıyla veyahut da o işin ucunda kendi reklamı vardır veya bir çıkarı vardır. Bunlara itibar etmeyin arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu tür videolara itibar etmeyin. Çünkü niye derseniz size şu şekilde izah edeyim. 40 tane yeni telefon kartları da demiyoruz. Eski telefon kartlarının 40 tanesinden 40 tane 40 tanesini toplayacaksınız ki bunun kimyasalı var. Emeği var. Tabii de onu tam başarıyla alabilirsiniz. Bunu alamayıp kimyasalda kaybetmek de var. 40 tane karttan 1 gram altın çıkar arkadaşlar. Yani 1 metre karesini düşünün. 1 metre karttan 1 gram altın çıkar. Yani bu videolar reklam amaçlı, yanıltıcı. Bunlara itibar etmeyin arkadaşlar. İkinci bir husus.
Görüyoruz 200 gram topraktan gene diyeceğim 1 gram 2 gram efendim şey çıkartılıyor. Altın veya gümüş düşüyor. Altın çıkıyor diyelim. Altın düşüyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar. Çünkü videolarda oyunlar yapılıyor. Ekleniyor. Bilmem ne yapılıyor. Şuydu buydu. Altını almak öyle kolay değil arkadaşlar. Bizlerin gruplarda görüyoruz. Çoğu grup yöneticisi arkadaşlarımızla zaten devamlı irtibattayız. Yani böyle altını topraktan almak kolay değil arkadaşlar. Buna emin olun. Kolay değil. Öyle gösterildiği gibi kolay değil. Hepsi bir ürün satma peşinde, kimyasal satma peşinde. Yani başka bir amacı yok. İnanın size temin ediyorum. İnanın ki daha taşı toprağı tanımıyor. Efendim altın düşürmeye çalışıyor. Ben şimdi bu altını, gördüğünüz altını 50 tane videoda kullanırım. Eritir eritir gösteririm. Eritir eritir gösteririm. Aynı videoda kullanabilirim. Hiç fark edemezsiniz. Yani bunlara itibar etmeyin arkadaşlar. Ben bir Türk vatandaşı olarak sizlere uyandırıyorum. Net ve kesin konuşuyorum. Öyle kimyasalla altına ulaşmak, kral şöyle indireyim, çökerteyim, alayım. Saf bir şekilde kesinlikle ve kesinlikle alamazsınız arkadaşlar. Çünkü önce bunun bir tecrübesini yapacaksınız. Yani bu belki yıllar alır, belki aylar alır. Belki kısmetinizde varsa bir haftada 10 günde çözersiniz. Ama öyle kolay değil arkadaşlar. Bir görüşe, iki görüşe, videolardan ben altın düşüreyim, altın şey yapayım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu yapan arkadaşlar da çok iyi biliyor. O videoları hazırlayanlar da çok iyi biliyor. Yani öyle kolay değil. Bilhassa altını tek kalem saplaştırıp almak öyle hiç kolay değil. Bunları unutmayın arkadaşlar. Yani bunlar hep reklam amaçlı, ürün satmak amaçlı, kimyasal satmak amaçlı. Yani efendim hurda kart satmak amaçlı, kendi reklamını yapmak amaçlı, altınları gösterip gösterip YouTuber olmak amaçlı, başka bir şey değil. Yani çok gördük. Şurada boyanmış bir taşımız var. Şurada boyanmış bir taşımız var. Daha önceki videolar için boyamıştım ben bunları. İnsanlar bunlara bile keklemeye çalışıyorlar. İnsanları bu tür yapılarla bile keklemeye çalışıyorlar. İnanmayın arkadaşlar. Bu tür videolara inanmayın. Yani bizde de çıktı bunları. Deşifre ettik. Hatta duyduğumuza göre başına bazı işler de gelmiş. Yani eden bulur diye bir laf vardır. Ettiyse bulmuştur inşallah diyoruz. Yani buna benzer şeylere itibar etmeyin arkadaşlar. Mesela şurada bir doğal altınım var. Görüldüğü şekil.
Doğada çıkan altın hiçbir zaman saf değildir arkadaşlar. Görüldüğü şekil. Bu da zaten benim YouTube şeyimde kapak resmim bu altın. Bakın oksidi görüyorsunuz. Bu saf altın olsa kesinlikle ve kesinlikle oksitlenmez. Çok değişik bir parça koleksiyonumda böyle de duracak. Koleksiyonluk bir parçam. Arkadaşlar bunda hafif oranda bakır, altın oranı yüksek, orta derecede de şey var, gümüş var. Üçünden alışımlı bir parça arkadaşlar. Şu şekilde bir parçamız. Görüldüğü gibi şahane bir parça. Yani bunu ben satmaya, elden çıkartmaya diyemedim. Bakın gümüş burada ağırlık olarak belli. Şu oksitlenmiş eller gümüş arkadaşlar. Bakır oksit, bakır ve şey de var, gümüş de var. Oksitlenen yerler altın. Geri kalan oksit almamış yerler altını yoğun arkadaşlar. Bu şekilde izah edeyim sizlere. Diyeceğim arkadaşlar, ben sizlere anlatmış olduğum videolar yani tribüne oynamak için değil. Ben YouTuber'da değilim. Gene kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum. İsteyen beni takip eder, istemeyen etmez. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Benim öyle bir derdim yok. Çünkü yarın bir gün ben imalata geçtiğim zaman belki bu videoları da yapamayacağım. Tesisimiz hazırlanıyor. Bir iki aya kadar inşallah imalatta çalışmalara başlayacağız. Çünkü vaktim olmayacak arkadaşlar. Daha doğrusu eğer bir insan platin, paladyum, altın veya bunları düşürüyorsa kendi reklamını yapmaz arkadaşlar. Bundan emin olun. Bu yapanlar da demin de anlattığımız gibi reklam amaçlı, ürün satmak amaçlı YouTuber olma peşinde. Belki video yapabilirim, belki yapamam. %99'da yapamayacağım. Çünkü durum onu gösteriyor. Benim ortaklarım var. Belki müsaade etmeyecekler. Yani o denli kesin söylemeye çalışıyorum. Yani videoları kesebilirim. Video yapsam bile gene doğadan veya kuvars damarlarından, altınlardan örnekler veririm. Gene böyle istekler üzerine videolar yaparım. Kesinlikle ve kesinlikle bir insan imalat yapıyorsa bir ayar evi kendi reklamını yapmaz. Kendi çalışmasını göstermez. Bir ramatçı kendi çalışmasını göstermez arkadaşlar. Bir rafineri kendi çalışmasını göstermez. Hiç gördünüz mü bugüne kadar bir rafinerinin nasıl altını saf hale getirdiğini? Çünkü adamın ihtiyacı yok. Yani bu şekilde düşünün. Yani bu yapanlar da şarlatan, şovmen. Yani zaten bazılarının suratından şer akıyor, bazılarının suratından sinsilik akıyor. Bu kadar net ve kesin söyleyeyim arkadaşlar. Herkesin tekrardan bayramını kutluyorum. Saygıyla, sevgiyle kalın. Bu şekilde bir uyarı amaçlı video daha yapmak istedim. İsteyen izler, istemeyen de izlemez. Net ve kesin söylüyorum arkadaşlar. Çünkü ben bir YouTuber değilim. Öyle bir derdim de yok. Çünkü ben insanlara bilgi vermeye çalışan sizden bir vatandaşım. Herkese tekrardan bayramını kutluyorum. Saygı sevgilerimi belirtiyorum. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın.